Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan bir trade recap videosuyla daha karşınızdayım. Geçtiğimiz salı günü yaptığım trade'in recap'i olacak bu video. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Bilmeyenleriniz olacaktır. Ben 20 yaşında sıradan bir gencim. Yurt dışında yaşıyorum ve bu işin ekmeğini yiyorum. Uzun bir süredir, yaklaşık bir sene kadar olması lazım, fon şirketlerinden düzenli olarak payout alıyorum arkadaşlar. YouTube kanalım yeni olduğu için beni şu anda tanımıyor olabilirsiniz. Fakat ilerleyen videolarla beraber sizlere bu işin tüm gerçeklikleriyle, hiçbir şekilde yalan söylemeden, kanıtlarıyla beraber nasıl yaptığımı, neler yaptığımı, neler başardığımı, kaybettiğimde neler kaybettiğimi gösteriyor olacağım. Yani ben bu alanda sosyal medyada gerçekten doğruları söyleyen insanların çok olduğunu düşünmüyorum. Zaten sosyal medyada izlediğim Türk içeriklerde en azından herhangi birisi yok. Ama gördüklerimin de %99'u diyeyim. Yani hepsi demeyeyim, günahını almayayım kimsenin. Ama genel olarak size yalan söylüyor arkadaşlar. Size demo hesaplardan fake parayla yaptıkları işlemlerin karlarını gösteriyorlar arkadaşlar. Fakat dikkat ederseniz hiçbir şekilde ne bir payout var, ne bir canlı canlı parayı çektiğini gösteren insanlar var. Size hiçbir şekilde bir şey kanıtlamıyorlar ve maalesef ki çoğunuz buna düşüyorsunuz ve bu insanların bazıları sizin üstünüzden ekmek yiyorlar. Size kurslar satıyorlar, mentorship satıyorlar, farklı farklı şeyler. Lütfen bunlara düşmeyin. Size iki şey söyleyeceğim. Birincisi, eğer ki bu işte başarılı olduğunu iddia eden biri varsa emin olun bu işte başarılı olan birisi size satacağı bir kursun parasına ihtiyaç duymaz arkadaşlar. Bu işte gerçekten sınır yok. Çok fazla paralar kazanabilirsiniz ve başarılıysanız gerçekten de iyi paralar kazanıyorsunuz. Dolar bazında kazanıyorsunuz. Ve birisi sizin üstünüzden 1000 dolar, 2000 dolar almadığı sürece bir öğrenciden hiçbir şekilde o paraya ihtiyacı olmayacaktır ki zaten 1000 dolar, 2000 dolar bir mentorship'e, bir eğitime vermeniz mantıklı değil. Böyle bir şeyi kimse yapmaz. Yapmamalı daha doğrusu. Yani bana çok saçma geliyor bir mentorship'e o kadar paralar bayılmak ve hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar. Çünkü o insanların geneli sizi maalesef ki dolandırıyor. Sizlere bu kanalda her şeyi gerçek bir şekilde, yalan olmadan anlatmak istiyorum. Normalde ben sadece bu kanalda kendi kazançlarımı, kayıplarımı, yani kısacası kendi serüvenimi paylaşmak için açtığım bir kanaldı bu. Fakat şu anda eğitim videoları yapmak geçiyor içimden. Sizlere bu işi öğretme kararı aldım. Ve kesinlikle sizden herhangi bir ücret talep etmeyeceğim bunları yaparken. Bana güvenip güvenmemek sizin seçeneğiniz. Ben size kendi başarılarımı kanıtlarıyla beraber gösteririm. Kendi kayıplarımı da gösteririm. Bu işin doğrularını, bu işin kolay olmadığını, bu işin zorluklarını ve bu işin çoğu insanın bahsetmediği karanlık taraflarını da sizlerle paylaşırım. Ondan sonrasına siz karar verirsiniz. Yani beni dinleyip size öğreteceğim şeyleri uygulamak, uygulamamak ya da bir şeyler almaya çalışmak benden kesinlikle sizin seçeneğiniz. Kimseye bir şey satmaya çalıştığım yok. Ben buraya sadece insanlara faydalı olacak bilgiler sunmaya çalışıyorum. Umuyorum ki kendimi size güzel ifade edebilmişimdir. İsterseniz lafı fazla uzatmayayım. Geçtiğim fon hesabının da kanıtı olarak sizlere artık ekrana bir yere koyarım fotoğraflarını. İsterseniz hemen recap'imize geçelim. Öncelikle haberlerden başlamak istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi pazartesinden Çarşamba gününe kadar olması lazım. Hiçbir şekilde haber yoktu. Perşembe günü bir tek vardı ve cuma günü vardı. Bu trade salı gününün trade olduğu için buraya geliyorum ve görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde haber yok. Pazartesi günü yaptığım trade'in recap'i duruyor YouTube'da. Yaklaşık 273 dolar kaybetmiştim. Amerikan hükümetinin kapanmasından dolayı ekstra normalde riske attığımdan çok daha düşük bir meblağ riske atmıştım. Fakat salı günü gerçekten A++ kalitede bir setup gördüğüm için her zaman riske attığım para kadar, yani 500 dolar olması lazım. Bir para riske attım arkadaşlar. İsterseniz hemen grafiğimize geçelim. Öncelikle daily bias'ımı nasıl bulduğumu açıklayacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hiç videoda uğraşmak istemedim. Önden ayarladım. Londra'nın ve Asya'nın high'ları ve low'larını işaretledim. Aynı şekilde ES'te. Bu şekilde. Şimdi görmüş olduğunuz gibi aşağı tarafta bir sürü birikmiş likitimiz vardı. Buraya almamışız. İşaretlemeyelim. Aynı şekilde NQ. Yani bakın 1, 2, 3, 4, 5. Yani buraların alınması gerekiyordu yukarı doğru devam etmemiz için. O yüzden benim bias'ım bearish'ti. Tabii ki bununla kalmıyor. Ne oluyor? Pre-market'te daha market açılmadan önce 5 dakikalık grafiğe göstereyim. 5 dakikalık grafikte göstereyim hemen size. Daha market açılmadan previous day'in high'ını aldık ve ondan sonrasında bir tepki verdik buna. Bu da benim bias'ımı destekliyordu. Bu tepkimeyle beraber burada görmüş olduğunuz gibi şöyle çizeyim. Bir BPR oluştu. Aynı şekilde ES'te de. ES'i zaten göstermeme gerek yok. Zaten biliyorsunuz. İkisi de neredeyse aynı indeksler. Sonrasında ne oldu? Bu BPR'ın içinde bir retrace aldık. O saatten sonra 1 dakikalık grafiğe indim. Sonrasında şu high ve şu high, ES'te de şu high ve şu high arasında arkadaşlar bir SMT oluştu. Bu yüzden ben işlemi açarken NQ'yu tercih ettim o gün. Bu BPR'ın içinde bir retrace aldık. Normalde 5 dakikalık bir SMT veya 5 dakikalık bir break of structure vesaire o tarz bir şey beklemem daha sağlıklı olurdu. Bias'ım çok bariz olduğu için erken entry almaya çekinmedim. Zaten bu SMT'de benim bias'ımı çok da güzel destekliyordu. Bundan sonrasında sadece bir 1 dakikalık grafikte bir break of structure benim için yeterliydi. Görmüş olduğunuz gibi break of structure burada alıyoruz. Şuradaki mumun kapanmasıyla beraber işleme girdim. Stop loss'umu Londra'nın high'ına koydum. Sonrasında da görmüş olduğunuz gibi geri gidelim.
Take profit 1, take profit 2, take profit 3, hatta take profit 4 diyebilirim. Bu şekilde 1'e göremiyorum. 1'e 3 oran bir işlemimiz oldu. Yaklaşık 1500 dolar vesaire kazanmam gerekiyordu. Fakat ihtiyacım olan fon hesabını geçmek için 1300 küsür olduğu için biraz daha erken kapattım işlemimi. Fakat setup bu şekildeydi ve gördüğünüz gibi çok da güzel oynadı. Özetle bugün ne oldu? Londra saatlerinde geldik. Previous day high'ı aldık. Sonrasında tepki verdik. BPR oluşturduk. Bu BPR'ın içinde bir test geldi. Retrace aldık ve o retrace'in içinden de 1 dakikaya inip entry aradık ve güzel bir entry ile full take profit almış olduk arkadaşlar. Burada daha sağlıklı bir hareket olarak ne yapabilirdiniz? Görmüş olduğunuz gibi 5 dakikalık high'ları şöyle çizersem buradan burası ve ES'te de şu high ve bu high arasında bir SMT daha oluştu arkadaşlar. Normalde eğer bu şekilde bir işlem arasaydınız daha sağlıklı olabilir. Bu senaryoda da güzel bir işlem bulabilirdiniz. Fakat benim tercihim o gün NQ üzerinde oldu arkadaşlar. Başka aklıma bugünle alakalı bahsedecek bir şey gelmiyor. Dediğim gibi hesabımızı geçtik. Yaklaşık 2 veya 2,5 hafta içerisinde geçmiş oldum bu hesabı. Açıkça söylemem gerekirse bu fon hesabındaki performansımı çok beğenmedim. Normalde kaybettiğimden çok daha fazla kaybettim. Win rate'im normalde çok daha fazla. Fakat gördüğünüz gibi çok iyi bir win rate'iniz olmasa da düzgün bir risk yönetimiyle, düzgün bir risk planıyla fon hesabını kolayca geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat fon hesabını geçmek bildiğiniz üzere yeterli olmuyor. Payout almanız için devam etmeniz lazım. Belirli bir gün kazanmanız gerekiyor. Yaklaşık 5 gün olması lazım. Bir devamlılığa ihtiyacınız var. Bu süreçte de bütün trade'lerimi sizinle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Payout gününde nasıl payout aldığımı ve ne kadar kazandığımı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Benden istediğiniz bir video varsa bana fikir olarak sunmayı unutmayın yorumlarda. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır, katkılı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.